Selam çerilerim. Yeni videomdan hepinize merhaba. Bugün Luna'nın kreş alışverişine geldik. Kırtasiyeye geldik yani. Zaten kreşe başlayacaktı. Daha yaşı küçük. Evet, 3 yaşında daha ama kreşe başlatacağız biz. Şimdi ilerleyelim, girelim içeri. Şöyle bir sepet alalım. Çünkü aşırı fazla bir şey alacağımızı düşünmüyorum ben.
Evet arkadaşlar, ben artık kreşe başlayacağım.
Evet, şimdi burada kalemlikler varmış kızım. Ya buradaki kalemliklerden al ya da şurada setler var. Set olarak alırsın.
Ben bunu çok beğendim ama bu da çok güzelmiş. Ama ben bunu almak istiyorum.
Tamam, sen bilirsin. Buradan beslenme kutusu ve suluk seçmeni istiyorum kızım. Suluk yukarıdan ben sana uzatırım. Hangisini istiyorsun? Evde suluğum var zaten, ona göre de düşün.
Şuradaki rengarenk güzel.
Şu mu?
Evet.
Tamam, o zaman bunu aldık arkadaşlar suluk olarak. Beslenme kutun bence küçük olan olsun. Öbürküler sana çok büyük.
Evet, küçük olan olsun.
Tamam, evet, devam edelim. Burada defterler var kızım. Yazı yazmayacaksınız ama bir şeyler çizersiniz diye şöyle defterler var. Bence en yukarıdakilerden birini seç.
O zaman suluğumla uyumlu olan olsun.
Tamam, al bakalım. Şimdi buradaki setlerden istemedin ama boya kalemi buradan alabilirsin.
Bunu ayıracağım.
Evet. Şimdi bayağı hızlı bir alışveriş oluyor ama çanta ve yukarıda kalemler var, onları alacağız. Şimdi kızım çantanı seç.
Aa, bu çok güzelmiş ama en yukarıdaki ayıcıklı da çok güzel. Bu mu?
İkisinden birini seç.
Ben bunu istiyorum.
Tamam, o zaman bunu yerine koyalım. Şimdi yukarıdan ben silgi alayım bir tane. Tekli kalem olarak bir şey istiyor musun? Bak dur, ben sana uzatayım buradan. Heh, bunun içinden seçebilirsin.
Bu çok güzel. Aa, bu da çok güzel. Bu ikisi olsun.
Ama bir tane seç kızım.
İkisi olsa olur mu?
Neyse hadi olsun.
Yay!
Başka alacağımız bir şey var mıydı? Bakalım şöyle biraz daha. İstersen şu düz defterlerden de alabilirsin kızım.
Tamam.
Sen dışarıda bekle beni kızım. Ben ödeyeyim.
Tamam anneciğim.
Kolay gelsin. Sağ olun. Evet. İşimiz bitti. Şimdi eve gideceğiz biz. Çok fazla bir şeye ihtiyacı yoktu. Yani kreşe başlıyor sonuçta. Aldık istediklerimizi. Ben şimdi eve gidince de kaydı başlatırım. Orada da aldıklarımızı tekrardan bir gösteririm. Hem de Emir görmüş olur. Şimdi eve gidelim. Evet şeylerim, biz geldik. Bu arada önemli bir şey söylemek istiyorum. En son attığım video 200 izlenmeye çok yakın. 195 izlenmeydi en son baktığımda. Sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi videoya devam edelim. Biz geldik. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz? Kırtasiye alışverişine gitmiştik. Ha tamam. Neyse. Evet şeylerim. Şimdi Emir'e aldıklarımızı gösteriyoruz. Göster kızım.
Baba bak, bu benim yeni çantam.
Çok güzelmiş, renkli renkli.
Bu benim yeni defterim.
Bu da güzelmiş, kalpli.
Bu benim beslenme kutum.
Evet, bu güzelmiş. İyi küçüğünü almışsınız. Evet ya, öbürküler çok büyüktü.
Bu benim Allah. Aa, kalemimin içine giymiş hepsi. Bu benim yeni kalemim.
Çantanla uyumlu seçmişsin. Rengarenk her şey.
Bu benim yeni suluğum.
Suluğun vardı kızım.
Annem ayabilirsin dedi.
Neyse bu da güzelmiş.
Bu benim silgim. Bu benim öbür kalemim. Bu da güzelmiş. Ay, şunu bırakayım. Bu benim yeni defterim.
Ha, bu çizim yapmak için mi? Evet evet Emir.
Bu da güzelmiş. Ay. Ya çıkartmıştım. Evet çıkarttım. Baba bu benim yeni kalemliğim.
Bu da güzelmiş.
Bu da kalem kutum.
En güzeli kalem kutuymuş.
Bence de çok sevimli.
Evet çerilerim, videonun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.